Herkese Ramazan'ın son sahurundan merhaba arkadaşlar. Sanki Ramazan'ın ilk sahurundan merhaba dediğim video dünmüş gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizler için Ramazan nasıl geçti ama bugün aslında sahura başka bir şey yapayım diyordum ama yok dedim yani. Ramazan boyu sahurda bol bol tost yedim. Tost yedirdim sizlere de. <laughs> O yüzden dedim son sahurumuzu da tostla bitirelim. Şaka maka bitti Ramazan arkadaşlar. İnşallah seneye de Allah'ım görmeyi nasip eder. Oruç tutmayı nasip eder yine. Emrah da sandviç yiyecekmiş. Bugün börek yapacaktım eğer o isteseydi ama istemeyince. Bize dedi çok lezzetliydi. Ben de kalkınca sandviç yaparım dedi. Ama çikolata mı sürecekmiş ama kaşar mı ona karar veremedi. Yoksa hazırlayıp bırakayım dedim ama Derinimi zaten biliyorsunuz çocuğum. Sahursuz tutuyor. Suya uyanıyoruz ikimiz de. Ezana yakın Emrah uyandırıyor bizi. Hep söylüyorum zaten de yeni gelen arkadaşlar oluyor. Onlar için ufak bir açıklama ara ara videolarda gerek bununla ilgili olsun ya da başka konularla falan olsun açıklama yapıyorum. Yine ezmem. Bunu da şaka maka Ramazan'da bitirdim. Bu sefer beyaz peynir çıkardım. Beyaz peynir koydum ama üzerine yine cheddar da koyayım. Bu Ramazan'da Emrah'ın midesi sıkıntılı olduğu için böyle bazı sahurları yapmadan oruç tuttu o da. O yüzden bu sene pek börek istemedi. Normalde çok sever Emrah sahurda börek tarzı şeyler yemeyi ama bu sene midesi almadı. Ne pide kızartması ne börek çeşidi falan, genel olarak ya böyle pide ekmek arası ya da tost. Dediğim gibi bazı zamanlar o da sahur yapmadı. Ezana yakın kalktı işte. O da su içti, namazını kıldı, yattı. Derinimle bu gece dizi izleyecektik ama çocuğumun yarın deneme sınavı var sabah. Dershaneye gidecek yani. Normalde cuma akşamları muhakkak böyle herkes yatınca anne kız bir dizi keyfi yapıyoruz. Ya da ilgimizi çeken bir film varsa onu da izleyebileceği tarzda falan film izliyoruz.
Anne kız gecelerimiz oluyor yani öyle. Ertesi gün okulu vesaire bir işi yoksa, uykusu da gelmediyse eğer izliyoruz. Bugün zaten ara tatile girdi çocuklar. İnşallah güzel bir tatil olur. Biraz bayram tatiliyle de kaynadı ama inşallah seneye <laughs> bayram tatilidir, okul tatilidir, böyle peş peşe uzun bir tatil olacak çocuklara. 2 senedir böyle bayram tatiliyle karışıyor değil mi? Tamamdır. Evet, tost hazır. Turşumu da hemen tabağın kenarına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Uykum gelmiş. <laughs> Kutay da bir oruç tutacağım anne dedi. Emin misin anneciğim dedim. Eminim anne dedi. Sahura kaldır beni dedi. Tamam anneciğim dedim. Tam yatarken dedi ki anne ben tutmayacağım. Beni hiç uyandırma dedi. Zaten doğru düz bir şey de yemiyorum. Uykum çok oluyor. Uyuyacağım ben dedi. İyi tamam anneciğim dedim. Kıyamam ya. Küçücükler gözümüzde böyle hani tutamazlar gibi geliyor insana ama biz de o yaşlarda tutuyorduk yani, hatırlıyorum. Ama insan çocuğu olunca böyle diyorum nasıl dayanacak o kadar saat açlığa, susuzluğa falan, insan bir kıyamıyor da. Ama denemek istediği için, tutmak istediği için de hevesini de kırmak istemiyorum tabii ki. Derine de aynı şekilde. Çocuğunuz kaç yaşında olursa olsun gözünüzde hep küçük. Derine de diyorum anneciğim sahursuz oruç tutma yavrum. Kaç saat aç kalıyorsun, acıkmıyor musun anneciğim? Halbuki kendimden de biliyorum. Ben hep sahura kalkmadan, bir şey yemeden tutardım. Suyumu içerdim. Sahur saati o kadar. Hiç de acıkmazdım Allah'a binlerce şükür yani. İyi geçerdi Ramazanım o zamanlarda da. Ama çocuğunuz olunca işte insan farklı hissediyor, farklı düşünüyor. Derine de diyorum anneciğim kalk. Gerekirse ben geç de daha geç kaldırırım seni falan diye. Yok, istemiyor. Yatacağı sıra soruyorum muhakkak. Sorarım. Anneciğim bir şey hazırlayayım mı? Azıcık atıştır. Çorba ısıtayım mı? İstediğin bir şey var mı? Hı.
Anne yüreği işte. Ben sahurumu yapayım. Yarın inşallah görüşeceğiz yine. Merhaba arkadaşlar. Oy. Biz bugün geç uyandık. Emrah'la Derin'i yolcu ettim ben. Emrah işe gitti. Bugün çalışıyordu. Derin'im de dershanede deneme sınavı vardı. Onları yolcu ettikten sonra baktım Kutay hala uyuyor. Dedim Tuğba sen de yat uyu. Bayağı uyumuşuz. Sonra uyandık. Kutay karnım acıktı anne dedi. Onun kahvaltısını hazırladım. O kahvaltısını yaparken yanında böyle oturdum. Sohbet, muhabbet. O ara yeniden böyle bir ağırlık çöktü üzerime. Oturdum oturdum. Ta Derin'im bile geldi yani. Deneme sınavı bitti. O da geldi. Sonra kalktım, işte ortalığı falan süpürdüm, ettim. Rutin işlerimi hallettim anlayacağınız yani. Emrah da birazdan çıkacak işten, o da burada olur. Bir içim buruk, bir durgunum. Ama tabii ki Rabbim inşallah tekrarlarına kavuştursun diyelim. Güle güle ey Ramazan. 11 ayın sultanı Ramazan. Valla nasıl geçti, gitti. Hakkını helal et diyen birçok yorum aldım Instagram'dan özellikle. Benim hakkım tabii ki helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Sizler de beni izleyerek destek oldunuz. Like atarak destek oldunuz. Like atıp yorum atmasanız bile beni izlerken zaman ayırdığınız için destek oldunuz. Yorum yazan arkadaşlar çok teşekkür ederim. Evet, gerçekten Ramazan'da video çekmek, sahurla beraber video çekmek çok uzun oluyor. Editlenmemiş haliyle falan neredeyse 1,5-2 saat videolar. Ve tabii ki gün içinde işlerim oluyor, çocuklarımla ilgilenmem gereken durum oluyor. Kutay'ın takıldığı ödevleri oluyor, o oluyor. Kendime de bir yandan zaman ayırmak istiyorum. Boş vaktim oldukça da biraz edit yapayım ki gece vakitli yatabileyim diye. Yani gerçekten hem sahur hem iftar hazırlığı, yemekti, içmekti, sofra düzeniydi. Sizlere de bir yandan açı ayarlayıp ışık ayarını yapayım derken emek isteyen ve gerçekten de insanı yoran bir dönem oluyor. Ama Ramazan'ı benimle geçirmeyi seven arkadaşlar olduğunu bildiğim için de mümkün olduğunca aktif olmaya çalıştım. Bunun karşılığında bana böyle güzel yorumlar yazarak, bana destek olarak, beni izleyerek verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Tabii ki bazı arkadaşlar hak ettiğin yerde değilsin diyorlar ama hayırlısı olsun diyelim. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Dediğim gibi yıllarca yorumlarımın kapalı olması, gerçekten 3-4 yıl benim yorumlarımı devre dışı bıraktığı için YouTube. Tabii ki de yani beni keşfette de geriye attı, izlenmelerim de düştü, çoğu izleyicim izlemeyi bıraktı, abonelikten çıktı derken her ne kadar ben düzenli videolarda atsam eskisi gibi tabii ki önerilere çıkmadığım için toparlanamadı. Can sağlığı olsun diyorum, hayırlısı olsun diyorum. İyi insanlarla, beni anlayan insanlarla, eleştiriyi de saygı çerçevesinde yapan insanlarla İlerleyeyim de ben. Yani 5000 de olur, 1000 de olur. Hep bunu söylerim. O yüzden her ne kadar yorulsam da emeğimin karşılığını güzel mesajlarınızı okuyarak aldığımı düşünüyorum. Bugün Arife, yarın da bayramın birinci günü. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Rabbim tekrarlarına kavuştursun inşallah. Sevdiklerinizle, sağlıkla, sıhhatle, huzurla güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum Rabbimden. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Bayramda neler yapıyorsunuz, nereye gideceksiniz? Eşimin tatili 9 gün değil arkadaşlar. O çarşamba işbaşı yapacağı için biz buralardayız. Burada da zaten pek kimsemiz yok zaten, biliyorsunuz, hep söylüyorum. Biraz önce yeni videom yüklendi. Teşekkür edenler olmuş, hakkını helal et diyenler olmuş. Helal olsun. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok güzel bir Ramazan'dı. Elimden geldiğince soframı da çekmeye çalıştım. Allah ne verdiyse. Sahurumu çekmeye çalıştım. Allah ne verdiyse. Menülerimi beraber yapmaya çalıştım. Bir gün önceden kalan da oldu. Yeniden yaptığım oldu. İlk kez denediğim oldu. Başarılı sonuç aldığım oldu. Alamadığım oldu. Sizinle paylaştım bunu. Bir de artı olarak sizin de hani videolarımı keyifle izlediğinizi bilmek, işinize yaradığını bilmek çok mutlu ediyor tabii ki. İyi ki varsınız diyorum. Evet, bugün menümüzde ne var onu söyleyeyim. Tatlı olarak spoonful, doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Bu tatlı yeniden istendi. Eşim ve çocukları istediler. Altını aslında sade kek yapıp muhallebisini kakaolu, üzerine de beyaz çikolata sos yapayım dedim ama sonra neyse dedim, hiç şaşmayayım, çocukların istediği gibi olsun, aynı öyle olsun dediler çünkü. Yemek olarak da tavuk haşlama yapacağım. Bunu da Emrah istedi ama bizim evde çok seviliyor tavuk haşlama. Normalde Emrah hiç sevmezmiş tavuk haşlamayı ama benim bu şekilde yaptığımı tattıktan sonra tavuk haşlama senin yaptığının üzerine tanımıyorum ben diyor. Çok sever. Erişte yapacağım bir de yanına. Böyle planladım yani. Son iftarımız da Allah'ın izniyle bu şekilde olacak. Allah'ım bin bereket versin. Yani Ramazan ayı gerçekten bolluk, bereketli bir ay. Açları tabii ki de oruç tuttuğumuz süreç boyunca anlıyoruz ama biz biliyoruz ki akşama bir şekilde tenceremiz kaynıyor. Bir çeşit de olsa ama hep aç kalıp sonrasında da yine aç kalacağını bilmek ya da bir lokmayla günü bitireceğini bilen insanlar var. Allah'ım bana bir veriyorsa onlara 10 bin, 20 bin versin. Allah'ım onlara daha fazlasını versin. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Rabbim kimsenin sofrasına kimseyi muhtaç etmesin. Hele ki evlatlarımız olunca ya gözleri bir şey düşsün istemiyorsunuz. Biz yetişkinler bazı yemekleri, bazı abur cuburları, meyveyi vesaire yemesek de olur. Ama onların Yemediğini, alamayacağınızı bilmek çok farklı. İnsanın elini kolunu bağlayan çok kötü bir duygu. Allah'ım herkese alım gücü versin inşallah. Şu mübarek günlerde Allah'tan duam, her zaman ağzımda olan duam. Allah'ım hepimize sağlık. Sonra nerede aç olan varsa, alım gücü olmayan varsa Allah'ım bol bol versin onlara. Bereketiyle versin. Ağız tadıyla, sağlıkla yemeği nasip etsin. Dert verip derman aratmasın. Şifasını versin. Evlat isteyene Rabbim, gönülden isteyene hayırlı evlat, sağlıklı bir evlat nasip etsin. Kucaklarını boş bırakmasın. Rabbim kısacası gönlümüzden ne geçiyorsa ev, araba, hayırlı bir eş, iş, arkadaş Allah'ım nasip etsin. Hayırlı zamanda nasip etsin. Amin diyelim ve yavaştan artık işlerimizi yapmaya kalkalım. Tatlım için önce muhallebimizi yapalım. Bunun içinde 1 litre süt, bir yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2,5 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı arası un. Yani dolu dolu 3 yemek kaşığı kullanmadım yani. Bir paket vanilin. Yakın zamanda yapmıştım zaten de yine açıklamaya eklerim. Muhallebimi pişirdim. Şöyle bir kaseye de aldım. Bu birazcık ılık hale gelsin de sonra üzerine krem şanti ve kremasını da ekleyeceğiz. Kakaolu keki de borcama ufalıyorum. Sonra elimle düzelteceğim. Muhallebiyi de ara ara gidiyorum, geliyorum. Karıştırıyorum ki soğusun. Topaklanma pek olmasın diye. Topaklanma olsa bile önemli değil arkadaşlar. Yani en son işte krem şantiyi kremayı koyduğunuz halde bile topaklanma oluyorsa blenderdan geçirirsiniz çırpıcıyla olacak gibi değilse. Mutfakta çare tükenir mi? Tükenmez. Havuçlu tarçınlı kek koyacaksın altına, biliyor musun bunu? O da güzel olur bence. Ha, spoonful tatlısından çıkar ama neden olmasın yani. Buna meyve olur, damla çikolatalar olur. Tatlandırdıktan sonra limon kabuğu, portakal rendele yine böyle karıştır. Tadı geçer. Olabilir yani. Muhallebi de soğudu bu arada. Kutaya sınav soruları hazırlamıştım. Onu yaptı. Onun üzerinden tekrar yaptık. Takıldığı konularda beraber yeniden çözdük falan. O ara gittim geldim tabii. Bu da ılık hale bayağı geldi. Krem şantiyi koydum. Sıvı kremayı da koydum. Tavuğu da ocağa koydum. Şimdi bunu güzelce çırpacağım ama keşke önce bunu alsaymışım içinden, değil mi? Neyse.
Şimdi yarım paket krema kalıyor ya, o kremayı da ocakta ısıtacağım kaynatmadan. Ondan sonra üzerine yine aynı çikolatalardan var. Kare çikolatalardan 2 paketini kıracağım. Kremamı da ısıttım. Çikolatayı da üzerine ekledim. Bunu güzelce şimdi çikolata eriyene kadar karıştıracağım. Tatlımın üzerine koyacağım. Bu sefer çok böyle detaylı detaylı göstermedim. <laughs> Emre'şim de geldi. Detaylı göstermedim çünkü daha yeni yaptık sizinle ya. O yüzden hani sıkılmayın dedim. Dibini de sıyıralım, sonra üzerine düzeltelim. Üzerine düzeltmesi Emrah'tan. Ben hemen tavuğa bakıyorum. Şöyle burada kuşbaşı göğüs ve yine pirzolalık tavuktan kuşbaşı var. Karışık böyle. Güzelce doğradım. Suyunu saldı. Bu suyunu çeksin. Ondan sonra biraz yağ ekleyip bunu güzelce kavuracağım. Tatlımız hazır. Borcamın kenarlarda temizlenmiş. <laughs> Eline sağlık canım.
Afiyet olsun bize.
Evet. Bu dolaba gidiyor şimdi. Suyu neredeyse çekti. Yağını da ekleyeceğim. Bulaşık makinesi boşaltılacaktı. Zaten sesini duymuşsunuzdur. Tatlı yaparken bulaşık makinesi çalışıyordu. Hep mi Emrah'a denk gelir?
Allah'ın işi.
Hep mi? <laughs> Emrah onu boşaltıyor. Evet, bu böyle birazcık kavrulsun. Hemen şurada rendelediğim havuç var. O havucu bunun içine ekleyeceğim. Havucu ilk ekleme sebebim suyuna, yağına çok güzel rengini veriyor olması. Ama yine ben biraz zerdeçal da ekleyeceğim. Havuçla tavuğu da güzelce kavurdum. Hemen soğan, sarımsağını da ekliyorum. Sarımsağı doğramayı unutmuşum. Soğanları da ay şeklinde doğradım. Küçük doğramadım. Bol sarımsaklı haşlama güzel oluyor. Erişteyi de koydum, o da haşlanıyor. Tereyağlı, sebze çeşnili bir erişte yaparız. Yanına da bir de salata, Allah'ım bin bereket versin. Tavuğun o kızarmış tadı haşlamaya lezzetini veriyor ya, çok güzel oluyor. Baharat olarak da klasik baharatları kullanıyorum. Yani tuz, pul biber, karabiber. Derken de tabaklarımıza koyuyoruz ya haşlamayı. Üzerine limon sık ye, mis gibi. Evet, bu birazcık da böyle pişecek. Patates ekledim, baharatları ekledim, zerdeçalı da ekledim. Güzelce yeniden bir karıştıracağım. Yalnız patatesleri de ne kadar büyük doğramışım. Suyunu ekliyorum. Rengi ne güzel oldu bakın.
Evet. Bu şimdi böyle pişe duracak. Bu kadar. Tereyağı, sıvı yağ karışık ekledim. Sebze çeşnisi ekledim ve eriştemi de üzerine koydum. Bunu güzelce bir karıştıralım. Eriştemiz hazır. Haşlamamız da olmak üzere. Sofraya gidecekleri de hazırlayayım. Burada dursun dedim. Bardak, tabak, çatal, kaşıklar. Şöyle turşu hazırladım. Bu da hani içi peynir dolgulu jalapeno var ya, o turşudan. Salata yaptım. Soslarını daha eklemedim. Haşlamamız için limon, hurmalarımız. Bunlar hazır. Mutfağımı da şöyle toparladım. Makineye konacaklar falan da kondu. Eriştem hazır. Şu maydanozu da haşlamamızın altını kapatınca buradaki maydanozu da haşlamaya ekleyeceğiz. O da o yüzden orada bekliyor. Böyle. Mutfakta işim bitti. Allah'a bin şükür. Son iftarımızın menüsünü de hazırladık.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, senin rızkınla orucumu açıyorum. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete ey başımız kor Rabbim, beni, ailem, milletimi, devletimi, inananları koru. Rahmetinle, yardımınla esirgeme, bize yaşama gücü ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter.
Allah tekrarına kavuştursun inşallah.
Amin.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle bir son iftarımızı da yaptık. Bu senenin son iftarı diyelim daha doğrusu, ne dediğimize dikkat etmemiz gerekiyormuş ya, hep ne söylediğimize, ne istediğimize, dilediğimize. Sofrayı da çocuklar topladı. Ben de hemen makineye çalkalayıp yerleştireceğim. Sonra da Arife günü bizim çocukluğumuzdan beri kalma bir şey. Arife günü muhakkak duş alınır. O yüzden arife suyu dökülür. <laughs> Herkes duş alacak şimdi. Ve yarın bayram birinci günü. Videoyu sonlandırmadan önce de tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. İnşallah yarın da bir aksilik olmazsa eğer bayramın birinci gününü çekmeye çalışacağım sizlere. Ama bu videomu ben artık burada sonlandırayım. Ramazan boyunca bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah sizlerin de Ramazan'ı güzel geçmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.